Soruda O merkezli yarım çemberin çevresi sorulmaktadır. B ve D teğet noktalar olduğundan AB 6 santim ise AD'nin de 6 santim olması gerekir. ABC dik üçgeninin hipotenüsü 10, bir dik kenar 6 olduğundan BC kenarının da 8 santim olması gerekir. OD birleştirildiğinde oluşan DOC dik üçgeni ile ABC dik üçgeni birbirlerine benzer iki tane dik üçgendir. 6, 8, 10 üçgeni O köşesindeki kenar 4, BC kenarımızda 8 olduğu için benzerlik oranımız 1 bölü 2'dir. O halde DOC 1, 3, 4, 5 üçgenidir. Bu durumda yarım çemberimizin yarıçapı 3 santim olduğundan çevresi 2pi çarpı 3 bölü 2'den 3pi santim bulunur. Cevap A seçeneğidir.